Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz diyorum. Bugün sizler için 3-4-5 yayınları AYT Matematik Soru Bankası'ndan seçtiğim efsane çok zor bir soru var. Ama soru zor da olsa işte bu soru için sana 3 farklı şekilde çözüm yöntemi göstermeye çalışacağım. İlk ikisi biraz daha zor olacak. Tabii ki biliyorsun ben zordan kolaya doğru gitmeyi seviyorum. Üçüncü çözüm ise çok daha pratik bir şekilde olacak. Eğer hazırsan önce videoyu durdur. Bir bak bakalım sen bu zor soruyu nasıl yorumlamaya çalışacaktın. Sonra da gel bakalım ben bu kadar zor bir soruya nasıl 3 tane farklı çözüm yöntemi sunabildim. Onu birlikte görelim. Sorumuzdaki görselde verilen tüm bilgiler yukarıdaki paragrafta bize anlatılmış. AH'ın 7, HK'nın 13 olduğunu biliyoruz. Kalınlık önemsiz ve AB köprüsünün uzunluğunu bulmak istiyoruz. Öncelikle hemen şöyle ilk akla gelen yöntemi sana aktarmaya çalışacağım. AB'nin uzunluğunu bulmak istiyorum. Hemen geldim buna x dedim. O zaman burası da x oldu dedim. Şimdi elimde burada B2 üssü A K üçgeni var ya. Elimde ne mevcut bununla ilgili? Ben buradaki açının A olduğunu, komşu dik kenarının 20 olup hipotenüsün x olduğunu biliyorum. O zaman elimdeki mevcut veriyle ben ne yazabilirim? Tabii ki komşu bölü hipotenüsten kosinüs A değerinin 20 bölü x'e eşit olduğunu. Aynı zamanda buradaki AB üssü H dik üçgenine bakarsam bu sefer buradaki açım 2A. Yine elimde komşunun 7 olduğu ve hipotenüsün x olduğu var. O zaman bu sefer de kosinüs 2A değerinin komşu bölü hipotenüsten 7 bölü x'e eşit olduğunu elde etmiş olacağım. Şimdi bundan sonra aslında elimde bu veriler varsa soruya iki farklı şekilde yaklaşmaya çalışacağım şimdi bundan sonra. Öncelikle 1 diyelim. Burada benim amacım x'e gitmekti ya. Hemen gel seninle kosinüs 2a'dan kurtulmaya çalışalım. Bunun için ne yaparım? Kosinüs 2a yerine, yani bunun yerine 2 kos kare a yazıp bunu yarılarım. Eşittir 7 bölü 8. Şimdi kosinüs a'nın hali hazırda 20 bölü x olduğunu biliyorum ya. Geldim buraya karesini aldım. 2 çarpı 400 bölü x kare oldu. Eksi 1 eşittir 7 bölü x oldu. Şimdi de paydadaki x kareden kurtulmak için her birini x kare ile çarparsam buradan 800 eksi x karenin aslında 7x'e eşit olduğunu bulurum. Hepsini sağ tarafa geçirdiğimde denklemim x kare artı 7x eksi 800'e yakalamış olur. Artık çarpanlarına ayırdığımda 800'ü nasıl ayırsam acaba diyorum, 7'yi yakalamak istiyorum. Hemen dedim ki 25'e 32 diyelim. Burası artı burası eksi olsun. Buradan x değerim eşittir 25 veya x değerim eksi 32. Neticede uzunluk eksi olamaz dedim ve işte x'in 25 olduğunu elde etmiş oldum. Bu birinci çözümümdü. Şimdi bunu sileceğim. İkinci çözüme geçeceğim. Biz burada x'i çekip kosinüs 2a'dan kurtulmuştuk veya bu ikisini taraf tarafa bölersek x'ten de kurtulabiliriz. O zaman sol tarafta ne olur? Kos a bölü kosinüs 2a değerim eşittir diyelim. Şuradan x'leri götürelim. 20 bölü 7'ye eşit olur. Açılar arasında bağlantı kurmak istiyorsam kosinüs 2a'yı sildim ve hemen onun yerine 2 kos kare a eksi 1 yazdım. Şimdi içler dışlar çarpımı yaptığımda yine tek bilinmeyene bağlı ikinci dereceden bir denklem elde etmiş olurum. Bak burası 40 tane kos kare a olur.
Eksi 20 olur. Eşittir 7 tane kos A oldu. Halihazırda hepsini bir araya geçirdiğimde 2 tane kos kare A eksi 7 tane kosinüs A eksi 20 eşittir 0'ı elde etmiş olurum. Şimdi çarpanlarına ayırırsak burayı 8 kosinüs A'ya 5 tane kosinüs A diyelim. Burayı da 4'e 5 diyelim. Bak buradan eksi 32 artı 25'e eksi 7'yi yine yakalamış olduk. O zaman buradan sıfırlarım ne olacak? Kosinüs A değerim ya burası sıfırsa 4 bölü 5'e eşit veya kosinüs A değerim burası sıfırsa eksi 5 bölü 8'e eşit. Ama benim A açım dar açı, dolayısıyla kosinüs değerim negatif değer olamayacak. Hemen kosinüs A'nın 4 bölü 5 olduğunu buldum ya. Geldim ve burada yerine yerleştirdim. Dedim ki 4 bölü 5 değerim aslında 20 bölü x'e eşit. Bu bunun 5 katı ise bu da bunun 5 katından x değerim de bu durumda 25'e eşit olur dedim. Ve şimdi geçtim 3. çözüme. Hemen geldim B üstünden şöyle tabana paralel bir şekilde devam ettirdiğimde öncelikle paralellik ve açıortay varsa elimde gizli ikizkenar üçgen vardır. Hemen A'yı buradan buraya taşıdım. Bak şu an buraya C dersem A üssü B üssü C ikizkenar bir üçgen oldu. O zaman buradaki uzunluğa x dedim. Buradaki uzunluğuma da x dedim. Ve geldim bunu tekrar senin için şöyle dışarıda resmettim. Buradaki açılarım AA, buranın XX olduğunu biliyorum. Hemen tepeden aşağı dik indirirsem bak burada A diyelim, B diyelim. 90'ın karşısı x olan bir tane dik üçgenim oldu. O zaman A B2 üssü K üçgene de baktığımda burada da 90'ın karşısı x, açılarım da AB olduğu için aslında iki tane eş üçgen elde etmiş oldum. Ve B'nin karşısının ben burada ne olduğunu biliyorum, 20. O zaman burası 20, burası da 20'ye eşit olacak dedim. Hemen geldim, buradaki uzunluğun tamamı da 40 oldu. Yani AC uzunluğunun da 40 olduğunu söyleyebilirim. Burası 40 eksi x oluverdi. Şimdi bunu şöyle yukarıya devam ettirirsem, bak burada 13 ise burası 13. O zaman buradaki uzunluğum da x eksi 13'e eşit. Şimdi de artık paralellikten faydalanarak bak elimde bolca uzunluk var. Buradaki kelebeğin benzerlik oranını kullandığımda B'nin karşısı x eksi 13'ün, burada B'nin karşısı 20'ye oranı eşittir. 90'ın karşısı 40 eksi x'in 90'ın karşısı x oranı diyebilirim. Şimdi de buradan içler dışlar çarpımı yaptığımda x kare eksi 13x değerim 800 eksi 20x'e eşit olacak. Buradan x kare artı 7x eksi 800 eşittir 0 ise aynı şekilde çarpanlarına ayırdığımda 32'ye eksi 25 diyelim. İşte aradığım x değeri yine 25 olarak hiç trigonometriye girmeden elimize gelmiş olacak. Dilerim senin için faydalı olmuştur. Bu kadar zor bir soruyu 3 farklı şekilde seninle yorumlamaya çalıştık. Bazı yorumları mecbur kalırsın bazı sorularda kullanmaya. O yüzden 3 soru çözmektense bir soruya 3 çözüm yapmak her zaman senin için çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Dilerim faydalı olmuştur. Şimdilik benden bu kadar. Hoş kal, hoşça kal. En önemlisi de kendine ve hayallerine sadık kal.